Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Hiç tamamen makul, sakin, terbiyeli, hatta cömert görünen ama sizde garip bir huzursuzluk hissi bırakan biriyle tanıştınız mı? Ya insanlardaki gerçek tehlike, patlayıcı öfke ya da açık düşmanlıkta değil de çok daha ince bir şeyde saklıysa? Öncü İsviçreli psikiyatrist Carl Jung, genellikle göz önünde gizlenen bir özelliğin en tehlikeli insan tipini belirlediğine inanıyordu. Bu, içgüdüsel olarak korktuğumuz saldırganlık ya da dürüstsüzlük gibi bir özellik değil. Aslında bu tehlike çoğu zaman sakinlik, kontrol ve hatta çekicilik maskesini sessizce takar. Tam da bu yüzden çoğu zaman çok geç olana kadar fark edilmez. Bu, içgüdüsel olarak korktuğumuz saldırganlık ya da dürüstsüzlük gibi bir özellik değil. Aslında bu tehlike çoğu zaman sakinlik, kontrol ve hatta çekicilik maskesini sessizce takar. Tam da bu yüzden çoğu zaman çok geç olana kadar fark edilmez. Bu videoda Jung'un derin psikolojik içgörülerini keşfedecek ve asla göz ardı etmemeniz gereken uyarı işaretini adım adım ortaya çıkaracağız. Videonun sonunda bazı insanlara bambaşka bir gözle bakmaya başlayabilirsiniz. Jung'un uyarısını anlamak için onun insan zihnine nasıl baktığıyla başlamamız gerekiyor. Jung'a göre her insan bir maske takar, dış dünyada işlev görmek için tasarlanmış bir sosyal persona. Fakat o maskenin ardında içgüdüler, bastırılmış duygular ve evrensel arketiplerle dolu geniş bir bilinç dışı alan yatar. Bu gizli dünyanın en önemli bölümlerinden biri, Jung'un gölge adını verdiği, kendimizde reddettiğimiz tüm özelliklerin toplandığı kısımdır.
Gülümseyen tehlike. Hiç sana nazik davranan ama içten içe bir gariplik hissettiren biriyle karşılaştın mı? Jung'a göre en tehlikeli insanlar açıkça kötü olanlar değil, kendilerini tamamen iyi sananlardır. Onlar karanlık yanlarını bastırır, bu yüzden davranışlarının gerçek niyetini bile fark etmezler.
Jung'a göre gölge yalnızca toplum tarafından yaratılmaz. Gölge, kim olduğumuz ile kim olmamız gerektiğine inandığımız arasındaki gerilimden ortaya çıkar. Çocukken neyin kabul edilebilir, sevilebilir ya da övgüye değer olduğuna dair mesajları içselleştiririz. Kırılganlık, öfke, hırs ya da bağımsızlık gibi bu mesajlara uymayan özellikler sessizce gömülür. Zamanla sadece onay gören yanlarımızla özdeşleşir, geri kalan her şeyi sahiplenmekten vazgeçeriz. Ama sahiplenilmeyenler yok olmaz. Bekler. Yüzeyin altında kalır, tepkilerimizi, seçimlerimizi ve algılarımızı farkında olmadan şekillendirir.
Bu sessiz etki, gölgeyi hem bu kadar önemli hem de keşfedilmediğinde bu kadar tehlikeli kılar. Gölgeyi bu kadar güçlü kılan şey, onun doğası gereği kötü olmamasıdır. Sadece kabul edilmemiştir. İçinde dürtülerimizi, kıskançlığımızı, korkularımızı ve hatta bastırılmış yeteneklerimizi barındırır. Ama bu yanlarımızla yüzleşmediğimizde onlar bozulur ve çarpıklaşır. Gölgesini inkar eden insanlar çoğu zaman onu başkalarına yansıtır. Dünyayı kendilerinin kabul etmeyi reddettiği şeylerden dolayı suçlarlar. Kendi içlerinde yüzleşmek zorunda kaldıkları. Jung bunu psikolojik bir saatli bomba olarak görüyordu. Daha derine indikçe bu gölge görmezden gelindiğinde ya da tamamen bastırıldığında neler olduğuna bakalım. Bir kişi karanlık dürtülerini inkar ettiğinde o duygular yok olmaz. Bunun yerine bilinç dışına çekilirler, enerji toplar ve ortaya çıkmak için beklerler. Jung, bilinçli hale getirilmeyen şeyin kader olarak yaşanacağını söyleyerek uyarıda bulunmuştu. Başka bir deyişle, kusurlarımızı görmeyi ne kadar reddedersek, o kusurlar bizi perde arkasından o kadar çok kontrol eder.
Gölge bastırıldığında ne olur? Jung der ki, bilinçli olarak farkına varmadığımız şey kaderimiz olur. Bastırdığımız öfke, kıskançlık ya da kibir bir yerde patlak verir. Bu insanlar farkında olmadan ilişkilerini sabote eder, sonra da neden olduğunu anlamazlar. İşte bu yüzden gölgemizi tanımak zorundayız.
Bilinç dışı sadece bastırılmış dürtüleri depolamaz, onları dönüştürür. Jung, bilinç dışını pasif bir kap olarak değil, aktif bir şekillendirici güç olarak görüyordu. Kendimizin bazı yönleri inkar edildiğinde onlar öylece hareketsiz kalmaz, değişime uğrar, dolaylı ve çoğu zaman yıkıcı yollarla kendini ifade etmeye çalışır. Bu sahiplenilmeyen yönler ne kadar bastırılırsa ortaya çıkışları da o kadar sembolik ve mantık dışı olur. Kabuslar, takıntılı davranışlar, mantıksız korkular ya da kendini sabote eden kalıplar, gölgenin bilinç bariyerini aşmaya çalıştığının işaretleri olabilir. Jung, bu sinyalleri ne kadar uzun süre görmezden gelirsek, o kadar şiddetlendiklerine ve bireyi bir çöküşe ya da bir atılıma doğru ittiğine inanıyordu. Gölgesini bastıran bir kişi dışarıdan sakin ve derli toplu görünebilir, ancak iç dünyası bambaşka bir hikaye anlatır. Zamanla dış benlik ile iç gerçeklik arasındaki bu ayrım mutlaka bir çıkış yolu bulması gereken bir gerilim yaratır. Bazen bu duygusal patlamalar şeklinde ortaya çıkar. Diğer zamanlarda ise alaycılık, kontrol etme isteği ya da ilgiymiş gibi görünen ince acımasızlıklarla sızar.
Bu insanlar neden ilişkilerini sabote ettiklerini ya da kronik olarak tatminsiz hissettiklerini anlamazlar fakat kökeni her zaman aynıdır, kabul edilmeyen bir gölge. Bu dinamik, özellikle Jung'un çok daha sinsi olarak gördüğü bir yanılsama ile birleştiğinde tehlikeli hale gelir. Jung'un bizi en çok uyardığı insanlar açıkça düşmanca ya da şiddet eğilimli olanlar değildi. Bunlar tamamen iyi olduklarına inananlardı. Bir kişi kendini ahlaken saf, ruhen yüce ya da temelde doğru olarak gördüğünde genellikle kendi davranışlarını sorgulama yetisini kaybeder.
Ahlaki üstünlük maskesi. En tehlikeli yanılgı nedir biliyor musun? Ben hep iyiyim demek. Jung'a göre bu tür insanlar kötülük kapasitesini kendilerinde hiç görmezler. Sonra kontrol adı altında seni yönetmeye çalışır. Yardım kisvesiyle seni küçümserler. Bu aslında gölgelerinden kaçmanın bir yoludur.
Ahlaki üstünlüğü bu kadar tehlikeli yapan şey, öz eleştiriye karşı bağışıklığıdır. Kendilerinin iyi olduğuna inanan insanlar, manipülasyonu yardım olarak, kontrolü koruma olarak ya da acımasızlığı sert sevgi olarak haklı çıkarabilirler. Eylemleri yüzeyde etik görünebilir ancak altında gizli bir gündem, kendi gölgelerinden kaçınma arzusu yatar. Jung, bir kişinin erdemli bir kimliğe ne kadar sıkı sarılırsa, gölgelerini o kadar fark etmeden yaşama olasılığının arttığına inanıyordu. Kişinin içinde var olduğuna dair herhangi bir farkındalığı gömdükleri için tam tersini bilinçsizce sergilerler.
Gölgesi olmayan insanlardan uzak dur. Jung'un en çarpıcı uyarısı şu: kendinde karanlık yan görmeyen insanlardan kork. Çünkü zarar verebileceklerini düşünmedikleri için sınır da tanımazlar. Kendi hatalarını asla fark etmezler. Gerçek güven, kendini tanıyan insanla mümkündür. Kusursuz olduğunu sananla değil.
Peki, tüm bunları birbirine bağlayan nedir? Bu tehlikeli davranış kalıplarının içinden geçen görünmez iplik nedir? Jung bize ürkütücü bir cevap verdi. Carl Jung'a göre bir insandaki en tehlikeli işaret, gölge farkındalığının tamamen yokluğudur. Birisi kendi yanlış yapma kapasitesini kabul etmeyi reddettiğinde, kendini öfke, zalimlik ya da aldatma gibi şeylere asla yatkın görmediğinde gerçekten öngörülemez hale gelir. Birini tehlikeli yapan şey, karanlığın varlığı değildir. Onun inkarıdır. Kusurlarının farkında olan insanlar genellikle daha güvenilirdir çünkü zarar verme potansiyellerinin bilincindedirler ve bunu önlemek için adımlar atarlar. Ama gölgesi olmadığını düşünenler kendi davranışlarına karşı kördürler. Her şeyi haklı çıkarırlar, her şeyi mantığa büründürürler ve arkalarında bir karmaşa bırakırlar. Oynadıkları rolü asla anlamazlar.
Jung'a göre bu sadece psikolojik bir kusur değildir. Bu bir tür ruhsal körlüktür. Bu yüzden bir dahaki sefere kendisinin her zaman nazik, her zaman ahlaklı, her zaman haklı olduğunu iddia eden biriyle karşılaşırsanız durup bir düşünün. Kendilerine dair neyi göremiyorlar diye kendinize sorun. Cevap sizi koruyabilir. Eğer bu fikirler size kendiniz ya da başkaları hakkında düşünmeniz için bir şeyler verdiyse ya da bakış açınızı sorgulattıysa aşağıya bir yorum bırakın. Sizin bakış açınızı duymak isterim.
MentalDoz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.